Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Diecast bir bölü altmış dört model araçlarımızı inceleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. O zaman hiç vakit kaybetmeden araçlarımızı incelemeye geçelim. Öncelikle bu aracımızdan başlayalım. iki bin on altı Alfa Romeo. Bakalım detayları nasıl. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön ızgarası, amblemi, ön farları, sinyalleri, şurada kapı kolu detayları, arka stopları, plaka, amblemi, yazıları, sticker yazıları. Gayet başarılı, güzel bir aracımız sergilenebilir. Şurada dört tane egzozumuz mevcut. Gayet güzel olmuş. Matchbox'ın güzel bir aracı. Hemen sıradaki aracımıza geçelim vakit kaybetmeden. Sıradaki aracımız. Arkadaşlar bunu bunları ben A yüz birde falan toplamıştım. Tabii çoğu yırtık çıktı. Ben bunları biraz bantladım. Oo. Bu aracımız ön farları mevcut. Izgara siyah. Dekalleri gayet başarılı. Sticker yazıları gayet başarılı. Şurada kapı kolu detayımız var. Arka stop farları yok. Ama güzel sergilenebilecek bir araç. Şöyle gayet başarılı. Güzel. Arkada camı yok. Onu unutmuşlar. Olsun, yine de güzel bir araç. Hemen şöyle sıralayalım. Sıradaki aracımıza geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar bunları ben A yüz birden aldım. Ay böyle açık çıktı çoğu. Hemen şöyle kutu açılışına geçelim. Görmüş olduğunuz gibi Jeep Gladiator. Arka stoplarımız mevcut. İçi görünümü güzel. Çoğu detay, detayı düşünülmüş. Ama şurada far detayları da olsa, bir ızgara detay olsa daha güzeldi. Bunu da kendimiz detaylandıracağız. Koltuk detayları gayet başarılı. Direksiyon detayı falan. Güzel bir araç. Sergilenecek bir araç detaylan. Bu aracımızdan devam edelim. Bu aracımız hemen şöyle Lamborghini Gallardo polis arabasıymış. Bakalım.
Arkadaşlar bu aracımızda dekalleri gayet başarılı. Şu amblem olsun, farları gayet başarılı. Stickerları gayet güzel. Arkada dört egzozu mevcut. Şurada ızgara yapılmış. Ama arka stop detayları da yapılsa çok şık bir şey olacakmış. Neyse, bunu artık arka stoplarını biz detaylandırıp koleksiyonumuza ekleyeceğiz. Hemen sıradaki aracımıza geçelim. Sıradaki aracımız Mazda C X beş. Hemen şöyle çıkaralım. Oo, bu aracımız gayet güzelmiş. Ön farları yapılmış. Gayet başarılı, sinyalleri de düşünülmüş. Öndeki Mazda amblemi, plakalı gayet başarılı, ızgara güzel. Jantlar güzel olmuş. O arka stopları gayet başarılı. Yine plaka kısmı, amblemi, C X beş yazısı. Gayet güzel bir araç. Direkt sergilenebilecek bir araç. Güzel. Hemen sıradaki aracımıza geçelim vakit kaybetmeden. Sizin de zamanınızı çalmak istemem. Gördüğünüz gibi kolilerin zaten, kutuların zaten çoğu yırtık. A yüz birde par-, paramparça etmişler. Herhalde büyük ihtimal çalmak için. Oo. Bu aracımız da gayet güzel. Bu da Mazda'nın, şöyle göstereyim. iki bin on dokuz Mazda üçmüş. Ön ızgarası gayet başarılı. Detaylandırılmış. Ön farları, sinyalleri, şuradaki kapı çizgileri gayet güzel. Arka stopları güzel. Yine şurada Mazda yazısı, amblemi, plakalı, egzoz kısmı. Altı gayet sade. Jantlar bir nebze güzel diyelim. Evet arkadaşlar, yine videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların serisini istiyorsanız kanalımı destekleyin. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.